Başladım. Başladım. Aa. Ay Emir oldu bu.
Boraks dök, olmadı.
Boraks mı dökeyim?
Evet.
Heh, bekle.
Dök. Dök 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 dök.
Bana dur de, tamam mı?
Dök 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 dur.
Ha tamam.
Kuzum unutma giderken, şimdi elime geldi.
Ne o?
Burun bandı.
Ha tamam.
Anne biraz o şeyden döksene, bu olmayacak galiba.
Ben sana dedim.
Piril'den değil mi? Bak söyledi.
Zaten boraks bu kadar yetmeyecek. Dök biraz daha boraks. Ay anne dökme ondan, vazgeçtim. Parça pinçik olacak.
Azıcık.
Bence boraksı bitirme, pembeye kullanırsın.
Azıcık.
Biraz bundan koyalım.
Aa evet. Bence de bir.
Hayır, hayır.
Tamam be.
Aa.
Getir demedin mi oğlum? Çocuğum evlat.
Vazgeç.
Bir damla koyalım ama. Bir damla.
Hayır, öyle de parça pinçik olur.
Ha. E böyle de parçık pinçik oldu.
Biraz olur. Hayır, böyle parça pinçik olmadı.
Oldu işte. Geliyor eline küçük küçük.
Emir'in gofreti. Emir'in cipsi.
Hayır, bu elindeyken böyle yapıyorsun, hemen gidiyor.
Bak işte olmadı slime. Böyle bir garip bir şey oldu. Böyle slime böyle cılıks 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 olmuyor mu?
Oluyor ama biraz boraks dökmediğimiz için dök biraz. Yeter. Bak şimdi de aynısı. Hani dediğim gibi oldu şimdi de.
Oldu mu şu an?
Evet, hani ondan dökeceğiz. Böyle yavaş yavaş oldu.
Dökeceğiz mi Piril'den?
Hayır, dökmeyin.
Tamam.
Onun gibi oldu ya zaten.
Kapatıyorum.
Aa, bundan biraz dökme.